Eğitimi ve eğitim çalışanlarını ilgilendiren her konuda söz söyleme, çözüme dair öneride bulunma sorumluluğuyla hareket eden Eğitim Bir Sen, bugüne değin sorun ve sorumluluk alanlarına ilişkin birçok rapor ve araştırma yayımladı. Rapor ve araştırmalarıyla eğitim sisteminin bütün bileşenlerine ilişkin verileri ilgililerin istifadesine sunmayı misyon edinen Eğitim Bir Sen'in şu ana kadar araştırmalarının odağına aldığı konulardan biri de yükseköğretim sistemidir. Nitekim yükseköğretime geçişin değerlendirilmesi araştırması, öğretim elemanlarının mali hakları, ulusal ve uluslararası karşılaştırmalar raporu, Yükseköğretim Kanunu'na ilişkin öneriler ve Yükseköğretime Bakış, İzleme ve Değerlendirme raporu gibi çalışmalarla yükseköğretime ilişkin önemli veriler sendikamızca bu alanda çalışma yapanlar için başvuru kaynağı niteliğinde raporlar olarak hazırlanmış ve kamuoyu ile paylaşılmıştır. Bugün de bu çalışmalardan biri olan Yükseköğretimde Değişim ve Dönüşüm Beklentileri Öneriler raporunu açıklamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi raporu kamuoyu ile paylaşmak ve değerlendirmelerini yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, basınımızın kıymetli temsilcileri, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum. 6. dönem toplu sözleşmeye doğru ilerliyoruz. Bu yıl 6 milyon aşkın insanı ilgilendiren toplu sözleşme sürecimiz 1 Ağustos 31 Ağustos arası cereyan edecek ve şu an hazırlık süreçlerimiz devam ediyor. Hazırlık süreçlerimizin kapsamı içerisinde bulunan yükseköğretim çalışanlarının sorunları ve çözüm beklentileri konusunda teşkilatımızın yaptığı beyin fırtınası ve çözüm arayışları konusunda ortaya çıkan hasılayı derleyip toparlayarak bir raporda bir araya getirdiğimiz, aynı zamanda yükseköğretim sistemine ilişkin temel bakış açılarımızı aynı raporla bir çerçeve içerisinde sunduğumuz çalışmamızı sizlerle paylaşmış olacağız. Yükseköğretimde değişim ve dönüşüm beklentileri, önerileri raporumuzu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Sendik olarak nitelikli bir eğitim için eğitim problemlerinin çözülmesi, eğitim çalışanlarının problemlerinin çözülmesi gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz. Bunun yolu problemlerin doğru tespit edilmesi ve onu çözecek hukuki altyapının ortaya çıkarılmasıyla mümkündür. İşte tam da bunun için az önce de ifade ettiğim gibi teşkilatımızla birlikte yaptığımız sorunların tespiti ve çözüm önerileri çalışmamızın bir sonucu olarak yükseköğretimde değişim ve dönüşüm beklentileri öneriler raporumuzu kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Yükseköğretim dünya nüfusunun artması, küreselleşmenin etkileri, kısıtlı kaynakların verimli kullanımı gibi konular, dolayısıyla kendisinden beklentilerin yükseldiği, insanlık için bilgi üretiminin, bilginin yaygınlaştırılmasının ve faydaya dönüşmesinin sorumluluğunu taşıyan bir alan. Değişen şartlara eşdeğer olarak Türkiye'de yüksek öğretim reformu veya yüksek öğretimde değişim dönüşüm ihtiyacı gerekliliği her zaman gündemde olan konuların içerisindedir. 1980 darbesinin akabinde hemen yükseköğretim alanını yeniden düzenlemek, denetlemek, yönetmek için çalışmalar başlatılmış ve 1981 yılında 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu hayata geçirilmiştir. Vesayetçi, totaliter bir zihniyetin izlerini özünde barındıran bu kanunla üniversiteler tek tip merkezi bir otoritenin altında hiyerarşik denetim organları olarak konumlandırılmıştır. 1982 yılında yürürlüğe giren anayasayla, anayasanın 130 ve 120. maddeleriyle de anayasal bir kurum olarak tanımlanmış Yükseköğretim Kurulu, Yükseköğretim Denetleme Kurulu, Üniversiteler Arası Kurul ve ÖSYM bu çerçevede kurulmuştur. 1982'den günümüze kadar çeşitli değişikliklere uğrasa da 2547 sayılı kanun halen yükseköğretim alanının düzenlenmekte olup ve bu kanunla birlikte YÖK hiyerarşik yapının tepesinde bulunmaktadır. Son 18 yılda vesayet rejimi ortadan kaldırmaya yönelik atılan adımlar yükseköğretim alanına da doğal olarak sirayet etmiş ve yükseköğretim sistemi de bundan payını almıştır. Üniversiteler düzeni himaye eden vesayet ortakları olmaktan çıkarılarak topluma hizmet misyonuna ağırlık verecek bir yapıya kavuşturulmuş, YÖK'ün vesayet makamı yerine üniversitelerde öncü olma, yardımcı olma misyonu biraz daha ön plana çıkarılmıştır. Son yıllarda üniversite sayısı ve yükseköğretime erişim başta olmak üzere yükseköğretimde olumlu gelişmeler de meydana gelmektedir. Bunları takdirle karşılıyoruz. 2021 yılı itibariyle Türkiye'de 129'u devlet, 74'ü vakıf üniversitesi, 4'ü de vakıf meslek yüksekokulu olmak üzere toplam 207 yükseköğretim kurulu var. Bu kurumlarda toplamda 180 bine varan öğretim elemanı, 7,5 milyonu aşan da öğrenci mevcut.
1996 yılından beri Türkiye merkezli uluslararası yayınların sayısının, uluslararası yayınlarda işbirliği payının ve dünyadaki toplam üretim içindeki yüzdelik oranının sürekli artış gösterdiğini söylememiz gerekir. Bunun doğal bir sonucu olarak Türkiye'nin üretilen doküman sayısına göre dünya sıralamasındaki yeri de 25'ten 18'e yükselmiştir. Bu tablo uluslararası alanda Türkiye'nin giderek iyi bir noktaya doğru seyir içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu açıdan takdir etmek gerekir. Bunun yanı sıra niteliğin artırılması da son derece önemli bir ihtiyaç olarak önümüzde duruyor. Bu anlamda özgün bilginin üretilmesi, yaygınlaştırılan bilginin bu anlamda geliştirilmesi, bunların küresel piyasaya arz edilmesi ve toplumsal faydaya dönüştürülmesi son derece önemlidir. Bugün yükseköğretim sistemimiz son yıllarda niceliksel anlamda gerçekleştirilen gelişmelere rağmen halen nitelik ve içerik yönüyle tartışmaların odağındadır. Yükseköğretim sistemimiz yoğun ve süratle artan yükseköğretim talebinin karşılanmasında yükseköğretim hizmet arzının yetersiz kalması, üniversite çalışanlarının kaliteli hizmet sunabilmek için yeterli güvenceye sahip olamaması, günümüz dünyasında artık ihmal edilemeyecek boyutta ulaşan yükseköğretim kurumlarında verilen hizmetin kalitesi ve uluslararası arenada rekabet edebilmesi noktasında beklenenin ortaya konulamaması, üniversite yönetiminde yetkilerin tek bir makamda temerküz etmesi ve temerküz etmiş bu yetkinin keyfi kullanımını önleyecek mekanizmaların henüz üretilememiş olması, akademik yükseltme sisteminin objektif kıstaslardan yoksun, değişken ve keyfi tutumlara açık olması, araştırmacı ve öğretim üyesi sisteminin, daha doğrusu yetiştirme sisteminin istenilen seviyeye çıkarılamaması, üniversitelerin çoğunlukla içinde bulundukları toplumdan kopuk, toplumun sorunlarına duyarsız olması ve toplumsal dinamikleri an be an izleyememesi, üniversitelerin sanayi ve ticaret dünyasıyla geliştirilmesi gerekenler başta olmak üzere uluslararası rekabet ve kalkınma için gerekli ulusal ve yerel işbirlikleri bu anlamda gerçekleştirememiş olması önemli sorunlar olarak önümüzde duruyor. Türkiye'yi dünya standartlarında temsil edecek, ihtiyaç duyduğu bilgiyi üretebilecek, nitelikli beşeri sermayeyi yetiştirebilecek yükseköğretim kurumlarının varlığı, yükseköğretimin örgütlenmesini ve işleyişini yeniden ele alıp Yükseköğretim çalışanlarının sorunlarına ve ihtiyaçlarına çözüm üretecek kapsamlı bir yapısal reform ile ancak mümkün olacaktır. Onun için bu anlamdaki reform ihtiyacını da betimlediğimiz bu çalışma son derece kıymetlidir diye düşünüyorum. Bu bağlamda raporumuzda yer alan değişim ve dönüşüm beklentilerine ilişkin önerilerden bazılarını paylaşmak isterim. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, yükseköğretim alanında yapılan reform çalışmalarında üniversiteleri oluşturan bileşenlerin yönetimleri ve küresel eğilimleri, yönelimleri ve küresel eğilimleri mutlaka ama mutlaka dikkate alınmak durumundadır. Yükseköğretim kurumlarının yönetiminde yetkilerin tek bir makamda toplanıyor oluşu ve temerküz ediyor oluşu, yetkinin keyfi kullanımını önleyecek karar mekanizmalarında katılımcılığın üretilmemiş oluşu ciddi bir sorun. Onun için akademik yükseltme sistemini evrensel kabul gören objektif, nesnel, ölçülebilir kıstaslara bağlama açısından üniversitelerin yönetimindeki sistemsel hataların ortadan kaldırılması önceliklerimiz arasında. Araştırmacı ve öğretim üyesi yetiştirme sisteminin ana hatlarını yükseköğretim politikaları doğrultusunda düzenleyecek, yükseköğretim çalışanlarının her türlü karar mekanizmasında söz hakkı olabileceği bir yükseköğretim sistemi kaçınılmaz olarak önümüzde duruyor ve bir an önce hayata geçirilmesi için biz de bu anlamda katkımızı bu vesileyle açıklamış oluyoruz. Yükseköğretimin merkezi örgütlenmesi ve yükseköğretim üst kuruluşu modeli olarak üniversitelerin misyon ve hedef belirleme süreçlerini izleyecek ve bu program önerilerini ülke ihtiyaçları açısından değerlendirecek, önerilerde bulunacak, yükseköğretimin kalitesinin artırılmasına odaklanacak, diğer yandan da idari süreçler ve personel yönetiminde uygulama birliğinin sağlanmasını, eşitlik ve adalet duygusunun yükselmesini temin edecek bir üst yapı şeklinde konumlanmalı yükseköğretim sisteminin çatısı. Onun için Türkiye'nin bilim dünyası içindeki konumunun yükseltilmesi, özgün ve nitelikli akademik bilginin üretilmesi, katma değer üreten araştırma ve geliştirme süreçlerinin içselleştirilmesiyle mümkün olacaktır. Türkiye'deki üniversitelerin kalitesini artırmak için kaliteli uluslararası öğretim üyesi ve araştırmacı sayısı mutlaka ama mutlaka artırılmak durumunda. Bu çerçevede yükseköğretimde birlikte yönetim İlkesi benimsenmeli ve katılımcılık son derece önemsenmeli. Üniversitelerin bilimsel ve akademik özerkliği artırılmalı. Akademik özgürlükler genişletilmeli. Öğretim elemanlarına iş güvencesi sağlanmalı. Araştırma altyapısı güçlendirilmeli. Uluslararası öğrenci ve araştırmacılar için cazip finansal fırsatlar oluşturulmalıdır. Bilgiyi tüketen değil, üretip faydaya dönüştürebilen, pazarlayabilen yüksek öğretime ulaşabilmek temel amaç olmak durumunda. Yüksek öğretim çalışanlarının beklentilerine cevap verebilen, çalışma ortamlarının verimliliğini daha da artıracak düzenlemeler kaçınılmazdır. Ülkemizin toplumsal ve küresel ölçekli ihtiyaçlarına ve hedeflerine ek olarak yükseköğretim kurumlarının hedef ve ihtiyaçları gözetilerek akademik altyapıyı güçlendirmek açısından akademisyen yetiştirmeye önem verilmeli, akademisyen sayısı artırılmalıdır. Araştırma faaliyetlerinin daha rahat ve verimli şekilde yürütülebilmesi ve üretilebilmesi için akademisyen başına düşen öğrenci sayısı, haftalık ders saati sayısı, bunlar mutlaka ama mutlaka azaltılmalı ve bunların sonuçlarını nitelikli yayınlara dönüştürebilmelerini sağlayacak ortamlar ortaya çıkarılmalıdır. Bu çalışmalar yapısal olarak da teşvik edilmek durumundadır. Üniversiteler araştırma geliştirme faaliyetlerine daha fazla kaynak ayırmalı. Farklı sektör ve sektörlerle işbirliği geliştirme konusunda da yeni adımlar atmalıdır. Eğitim faaliyetlerinin planlanması ve müfredat tasarımları iç ve dış paydaşların görüş ve beklentilerini, kurumun, bölgenin, ülkenin hedeflerini gözeterek uluslararası gelişmelerden faydalanacak şekilde katılımcı süreçlerle belirlenmelidir ki ülkenin yolunu açabilsin, geleceğe hizmet edebilsin. Yükseköğretimin gelecek hedeflerini gerçekleştirebilmesi için sürdürülebilir finansal kaynaklarına da bu anlamda göz atılmalı, katkı sunulmalı ve bu ihtiyaçları mutlaka ama mutlaka giderilmelidir. Bu kaynakların bulunabilmesi için yerel düzenlemeler de dahil olmak üzere gerekli altyapı çalışmaları vakit geçirmeden yapılmalıdır. Akademik teşvik yönetmeliği yeniden ele alınmalı. Her türlü akademik faaliyet, üniversitelerde gerçekleştirilen her türlü faaliyet ile bunların yardımcı faaliyetleri de teşvik esasıyla puanlamaya dahil edilmeli. 2547 sayılı kanunun 13b4 maddesinin keyfi, sınırsız, ölçüsüz ve amacı dışında kullanılmasına asla fırsat verilmemeli ve bu konuda mutlaka ama mutlaka yükseköğretim kurumları denetim altında bulundurulmalı. Yoksa demokrasinin kılıcı gibi çalışanların sırtında bu bir kambur olarak devam edecek ve üniversitede çalışma barışını bozmaya, moral motivasyonu düşürmeye devam edecektir. Akademik personel için getirilen norm kadro uygulaması mutlaka ama mutlaka yeniden ele alınmak durumunda, gözden geçirilmek durumunda. Ülkemizin öğretim elemanı açığını gözeterek istihdamı kısıtlayan değil, istihdam artışı sağlayan bir bakış açısına ihtiyaç var. Akademik personelin daha fazla bilimsel çalışma yürütebilmesi için ücretlerinde artış yapılarak girmek zorunda oldukları ders yükü ve ders saati sayısı mutlaka ama mutlaka azaltılmak durumundadır. 2547 sayılı kanun 33A ve 50D maddesi kapsamında çalışan araştırma görevlileri iş güvencesine kavuşturulmalı. Doktora eğitimini tamamlayanlar, doktor öğretim üyesi, doçent unvanını alanlar da doçentlik kadrolarına atanmalıdır. Doçentlik unvanı almasına rağmen doçent kadrolarına atanamayanlara kadrolu doçentler için öngörülen ek gösterge oranları uygulanmalı, kadro ihdası yapılmalıdır. Yükseköğretimde hedeflenen seviyeye ulaşması, yüksek öğretimin hedeflenen seviyeye ulaşması, idari personelin talep ve ihtiyaçlarına, beklentilerine cevap verilmesiyle de orantılıdır. Bu açıdan aynı zamanda nitelik ve becerilerinin artırılmasıyla da mümkün olabilecek olan bu alana ilişkin mutlaka ama mutlaka idari personelin karşılıklı yer değiştirmesine fırsat verecek düzenlemeler hiç gecikmeden hayata geçirilmek durumunda. Yine geliştirme ödeneğinde akademik ve idari personel ayrımı yapılmamalı. Bir üniversite gelişiyorsa sadece akademik personelle gelişmiyor. Orada katkı olarak idari personelin de katkısı var. Onun için bu konuda tekil yaklaşımlar son derece sorunludur. Bu açıdan akademik idari personel ayrımı yapılmadan idari kadrodaki çalışanlara da geliştirme ödeneği verilmesinin yolu açılmalıdır. Toplu sözleşme süreçlerinin tamamında bu konuyu gündeme getirdik. Bu toplu sözleşmede tekrar konuyu gündeme getirmeye ve çözüm arayışımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Üniversitelerde idari personelin yer değiştirmelerinde muvaffakat uygulaması bu anlamda işi zorlaştırıyor. İnsanların iş verimini düşürüyor. İç huzuru olmadığı için iş huzurunun da olmamasına neden oluyor. Bu açıdan az önce de ifade ettiğim gibi merkezi anlamda bir planlamaya ihtiyaç var. Atama yer değiştirme hakkı bu anlamda mutlaka ama mutlaka tanınmalı. Bir üniversitede Bir memur başka bir üniversiteye geçmek istiyorsa, o üniversiteden de diğer üniversiteye geçmek isteyen bir başka memur varsa yer değiştirmesinden ne sakınca olabilir? İdari personelin bu anlamda yolunu tıkamak, hayatını karartmak, mutsuzluğun içerisinde terk etmek bu anlamda hiç anlamlı durmuyor. YÖK'ün bu konuda mutlaka ama mutlaka merkezi çalışmaya ilişkin süreç başlatması ve yetkili sendika olarak önceden de paylaştığımız ve tekliflerimizi sunduğumuz bu konuda katkımıza fırsat verilmesi gerektiğini bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isterim. Üniversiteler başta olmak üzere kamuda çalışan tüm sözleşmeli personel bu anlamda kadroya geçirilmelidir. Sözleşmeli personel konusuna ilişkin birçok çalışmayı kamuoyuyla buluşturduk. Sözleşmeli son şurasıyla kamunun tamamının fotoğrafını çektik. Ortada çok anlamsız, çok tutarsız bir tablo var. Bu devlet ciddiyetine de yakışmıyor. 39 ayrı mevzuat üzerinden kamuda süreli, süresiz olmak üzere birçok sözleşmeli türü çalıştırılıyor ve bu arkadaşlarımız huzursuzlar, mutsuzlar ve haklı eleştirilerini de her geçen gün yükseltmeye devam ediyorlar. Sendika olarak da konuyu gündemde tutmaya ve çözüm arayışımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Toplu sözleşme süreci, üniversitelerdeki sözleşmeli personel de dahil olmak üzere sözleşmeli personelin sorunlarına çözüm üretecek ana mekanizmaların başında geliyor. Onun için bu konuda şimdiden çalışmaların yapılmasına ihtiyaç var. Masada bu konuyu şiddetle, ısrarla gündemde tutacak ve bu keşmekeşin ortadan kaldırılması için örgütlü gücümüzle masada varlığımızı hissettireceğiz. ÖSYM tarafından tüm yükseköğretim kurumlarını bağlayıcı şekilde her yıl merkezi görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının yapılması gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz. KPDK'da da bu konuda bir çerçeve karar alındı. Bu kararın bir an önce hayata geçirilmesi, 3 yılı geçmeyecek şekilde görevde yükselme ünvan değişikliği sınavlarının yapılması son derece önemli. Bu konuda Çalışma Bakanlığı KPDK'da alınan kararı yerine getirmek için bir an önce adım atması gerekirken yükseköğretim kurumları da illa da onu beklemek zorunda değil. Onlar da bu konuda beklentiyi görmek zorundalar diye bir kez daha ifade ediyorum. Döner sermaye ödemelerinden üniversite idari personelinin faydalanamaması gibi bir sıkıntı var. Bunu hoş göremeyiz. Az önce ifade ettiğimiz gibi geliştirme ödeneği konusunda sadece akademik personeli baz almak ne kadar hatalıysa döner sermaye ödemelerinde de aynı şekilde idari personeli görmemek o kadar hatalı. Onun için bu konuda birlik ve bütünlük içerisinde hareket edilmeli. Nimet külfet dengesi bu anlamda gözetilmeli diye ısrarla bir kez daha vurguluyoruz. Değerli dostlar, yükseköğretimde Değişim ve Dönüşüm Beklentileri Öneriler raporumuz 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde yükseköğretim sistemine ilişkin, dolayısıyla Yükseköğretim Kanunu'na ilişkin eleştirilerimiz ve bunun tadil edilmesine, tamir edilmesine ve düzgün bir şekilde tahkim edilmesine yönelik tekliflerimiz söz konusu. Diğer bölümde akademik personelin, ikinci bölümde akademik personelin sorunları ve çözüm beklentilerimiz, üçüncü bölümde ise üniversitelerdeki idari personelin sorunları ve çözüm beklentilerimiz var. Raporumuzun önemli bir boşluğu dolduracağını, konuya ilişkin ilgi duyan araştırmacılara, muhataplara, bürokrasiye çok ciddi anlamda bir veri oluşturacağını düşünüyorum. Raporun oluşmasına katkı sağlayan EPSAM ekibimiz başta olmak üzere Genel Yönetim Kurulumuza, birinci bölümün yazarı Muhammed Yasir Okumuş arkadaşımıza ve ikinci ve üçüncü bölümün ortaya çıkmasında tüm teşkilatımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Niyet hayır, akıbet hayır diyorum. Hayırlı olsun.